Bir diğer önemli maddeyle devam edeceğiz şimdi. Türkiye Ziraat Odaları Birliği Haziran ayı üretici ile market arasındaki fiyat farkını raporlaştırdı. Üreticide dört liraya alınan elma markette kırk dokuz virgül doksan lira oldu. Peki meyve ile sebzedeki üreticiden tüketiciye bu fahiş fiyat artışının nedenleri nedir? Aylardır konuşuyoruz ama maalesef soruya yanıt bulmak oldukça zor görünüyor. En azından çözüm bulmak. Konuyu C N N Türk İstanbul Haber Müdürümüz Nihat Uludağ, Ziraat Mühendisi Ömer Demir'le değerlendirecek. Ee, Nihat Bey, sözü size bırakıyoruz.
Büşra, e, yaz geldi, havalar ısındı, sera mevsimi bitti, tarım artık tarlalara, bağ ve bahçelere kaydı ama raflarda beklenen meyve ve sebzedeki indirim bir türlü olmadı, bir türlü o fiyat aşağı inmedi. Tabii tam da bu noktada e, Türkiye Ziraat Odaları Birliği bir veri paylaştı, Haziran ayı raporu ve o rapora göre de üreticiden tüketiciye fiyat endeksini açıkladı. Konuğumuz da Ziraat Mühendisi Ömer Demir. Ömer Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Ömer Bey, e, Ziraat Odaları'nın bu Haziran raporu, Haziran üreticiden tüketiciye marketlerle üretici arasındaki fiyat farkı ne onu gösteriyor. Ve burada çok çarpıcı, onlar tabii Haziran ayında, siz başka etiketler de çektiniz, onları da birazdan izleyicilerimize göstereceğiz ama e, buradaki Haziran ayındaki elma beş liradan, e, üreticide beş liradan alınmış, tüketiciye yirmi bir nokta doksan iki T L'ye arz edilmiş. Yine kuru üzüm yirmi beş liraya alınmış, seksen dokuz nokta kırk dört T L'ye arz edilmiş tüketiciye ve yine patlıcana baktığımız zaman da altı doksandan yirmi dört elli sekize, havuç on bir liradan otuz altı nokta elli bir liraya ve incir yine elli beş liradan üreticiden alınmış, yüz yetmiş yedi nokta yirmi dört T L'ye de yine vatandaşa arz edilmiş. Maydanozda ise bir nokta doksan dokuz liradan altı nokta yirmi bir liraya, yirmi liraya kadar bir fiyat artışı olmuş. Tabii bu Haziran verileri. Ee, siz yayınımıza gelmeden önce anladığım kadarıyla alışveriş de yaptınız. Peki şu an raflardaki fiyat durumu ne?
Üzülerek ifade ediyorum. Köylü ve çiftçinin biraz önce Büyükçekmece'de muhtarlar ve çiftçilerle Karaağaç köyünden çıktım. Birkaç ürün aldım yolda marketten buraya geldim. Bakın ben direkt üreticiyim, üreticinin sesiyim. Benim işim bu, mesleğim bu. Ve burada insanlara bir katkı sağlayabilmek için mücadele veriyoruz. Şimdi biraz önce ifade ettiniz. Benim aldıklarım var. Şimdi şurayı, üstadım buradaki artış ne kadar? Yüzde üç yüz otuz sekiz mi?
yüzde üç yüz otuz sekiz. Evet.
El insaf ya. Biraz elimizi vicdanımıza koyalım. Yüzde üç yüz otuz sekiz nokta dört artacak ne var? Bizden aldığınız fiyat beş lira.
Biz bunu nasıl bize izah edeceksiniz? Bir de işin garip tarafı, Nihat Bey, biz tam mevsimin ortasındayız. Yazın ortasında elmayı bu fiyata yersek kışın ne olur bu? Sera zamanında ne olur bu? Burada bir anormallik yok mu? Kuru üzüme baksana, iki yüz elli yedi artış var. Yüzde iki yüz elli, doğru mu?
Yüzde, evet. Evet doğru.
Peki patlıcan yüzde iki yüz elli altı. Değerli izleyiciler, e bu şimdi tüketiciye yazık değil mi? Ayıp değil mi bu? Bu ticaret mi? Bu serbest piyasa mı? Olmaz olsun böyle bir serbest piyasa. Bu tekelcilik, bu stokçuluk, bu kara borsacılıktır. Bu ticaret değildir. Böyle bir ticaret yok. Ben para kazanayım, diğeri ölsün, ne yaparsa yapsın anlayışı ticaret olamaz. Havuç yüzde iki yüz otuz bir. Kuru incir yüzde iki yüz yirmi iki. Ispanak, maydanoz yüzde iki yüz on iki. Ya bunların hiçbiri lüks değil ki. Bunlar temel ihtiyaçlar. Yani buna eğer adına ticaret değilse bunun adı ne ya? Böyle bir ticaret olur mu? Böyle bir serbest piyasa olur mu? Siz beş lira kazanacaksınız. Tüketici ne yaparsa yapsın diyebilir misiniz?
Peki bu noktada e, arkadaşlarımızdan elma ile ilgili bir grafik var. Onu ekrana getirmelerini rica edelim. E, siz gelirken galiba değil mi bir markete uğradınız ve o markette de elmanın halk kayıt sistemine baktınız ve elmanın tüketiciye ulaşana kadar ki fiyatlandırmasını değil mi?
Evet. Şöyle bak.
Bu onu anlatıyor.
Buyur. Bizden çıkış fiyatı burada.
dört T L mi?
Burada.
dört T L mi?
Gel bu tarafa. on sekiz elli. Çık diğer tarafa. yirmi altı otuz iki. Geç vatandaşa. Allah yardımcısı olsun. Şuraya bir bakar mısın?
Ömer Bey, biz bu grafikten şunu mu anlıyoruz? Yani üretici elmayı üretmiş ve dört liraya hale satmış, doğru mu? Sonra aracı gelmiş, aracı kurum, aracı firma dört liralık elmayı on sekiz nokta elli liraya aracıya geçmiş, doğru mu?
Doğru.
Ve aracı da ara, aradaki toptancı da bu on sekiz nokta elli T L'ye aldığı elmayı e, markete yirmi altı lira otuz iki kuruşa satmış, doğru mu?
Doğru.
Ve markette bu, bu kadar dört liralık elma yirmi altı nokta otuz iki T L'ye kadar çıktı. Markette bu elmayı, yani dört T L'lik elmayı kırk dokuz nokta doksan beşe vatandaşa mı satıyor?
Aynen böyle.
Bunun adı ticaretse olmaz olsun böyle bir ticaret. Nihat Bey, böyle bir ticaret olabilir mi? Sizin vicdanınız burada sızlamıyor mu? dört liraya ben bütün imkansızlıklara rağmen selden, kardan, fırtınadan, bütün olumsuzluklardan etkilenen üretici dört liraya üretecek, tüketici kırk dokuz doksan beş. Neresi bunun ticaret?
Yani yuvarlak bir hesapla on iki katlık bir fiyat artışı var burada. Peki bu fiyat artıran ne? Yani bu aradaki fiyatın bu kadar hızlı bir şekilde artmasına, raflara gelene kadar ki dört liralık bir elmanın kırk dokuz nokta doksan beş T L'ye kadar fiyatlandırılmasının nedenleri ne?
Üstadım, bizim ticari ahlakımız bozuldu. Bizim kar etme niyetimiz bozuldu. Biz karı geçtik. Biz artık kısa yoldan zengin olmak, vurgun vurmak. Her kimse bunlar. İyiler başımızın üstünde. Bakın biz ay geçmiyor, Mega Center'ın yetkililerle toplantı yapıyoruz. Diyoruz kaç para fiyatlar, kaça geldi, siz kaça satıyorsunuz? Bu işi düzgün yapanların başımızın üstünde yeri var. Ama bir takım insanlar bu işi maalesef bu hale getiriyor. Bunu biz kafamıza göre yazmadık, çizmedik. Bu olan real gerçek.
Bu halkayı sisteminden aldığınız veriler, doğru mu?
Tabii aynen böyle.
Arkadaşlarımız bir diğer grafiği de ekrana verirse aslında.
Şimdi biz şura bir
Evet, bu da güncel bugünkü market fiyatları değil mi?
bakın, bunları ben bugün satın aldım. Yaklaşık fişleri burada. Buraya gelirken satın aldım ve geldim.
Yani biraz önceki elmanın halkayı sistemindeki fiyat artışı en son yirmi altı otuz iki ve raflara kırk dokuz doksan üç olarak giriyor. Peki şöyle bir bugünkü reel fiyatlar. Bu güncel fiyat. Yayın, yayın öncesi bir saat önceki fiyat.
Bugün bugün yaklaşık, yaklaşık bir saat önce maksimum maksimum.
Marketteki fiyatlar bu. Yani ne demek? Kayısı altmış dokuz T L, patates yirmi iki nokta elli T L, Charleston biber kırk dört nokta elli T L, fasulye elli beş T L, soğan yirmi iki nokta elli kuruş, muz altmış dokuz nokta elli T L. Burada benim dikkatimi bir şey çekiyor. Kayısıyla ithal muzun fiyatının neredeyse aynı olması garip değil mi?
Ticari ahlakımız bozuldu, biraz önce ifade ettim. Biz ahilik sistemini yok ettik. Biz de bizim ecdadımız birisi sifta yaptı mı müşteriye yandaki arkadaşım sifta yapsın ondan da alışveriş et diyen bir toplumun torunlarıyız. Biz Gazi Mustafa Kemal'in köylü milletin efendisi dediği efendiyiz. Bakın efendinin ürettiği ürüne, bakın bunları satanlara. Bakın buradaki fiyata bir bakın. Şuraya bir bakın. Biz nasıl... Ya Allah aşkına ya bakın değerli izleyiciler. Biz geçen sene Bu soğanı bizden seksen kuruşa aldılar. Ya otuz lira bunu vatandaşa sattılar. Biz bunu konuştuk burada ya.
Geçen sene otuz liraya satıldı.
otuz liraya sattılar. Bakın şunu anlarım. Patates bir liraya aldılar, on altı liraya sattılar. Sizinle beraber burada canlı yayın yaptık ve üç saat sonra fiyat yarı yarıya düştü. Bak şurayı anlarım. İthal ettiğimiz ürünler var. İhracat yaptıklarımız var. Şayet bunları biz ithal edecek kabul. Bu ürünleri nere eksek orada bitiyor. Kendi kendimize yetiyoruz, fazlamız var. Peki soruyorum ya, bir ürün bize yetiyorsa, kendi kendimize yetip fazlamız varsa bunu nasıl otuz liraya sattınız bu millete? Bu tencereye göz diktiler. Bugün, bugün, bugün mevsiminde elli lira olmuşsa domates, tabii mevsiminde elli lira olduysa fark fiyat fiyat değişiyor.
Domates elli lira mı bugün?
Biz bunu kışın kaç paraya yeriz? Bugün biber, fasulye kırk beş elli lira olmuşsa en bol olduğu zamandayız şu anda.
Evet.
Bu fiyatları yakalamışsa bir yerde bir sıkıntı yok mu? Bir yerde bir anormallik yok mu? Bütün imkansızlıklara rağmen bu üreten asil insanlara böyle eziyet etmeniz daha da ötesi. Yahu bize eziyet ediyorsunuz. Bizim canımızı, kanımızı emerek malı bizden alıyorsunuz. Tüketici onu da soyuyorsun.
Peki bu fiyat farkını Ömer Bey bahsettiniz. Yani dört liralık bir elma kırk dokuz nokta doksan beş T L. Yani on iki kat fiyatlanmış. Bu aradaki fiyatlandırmayı önleyecek bir mekanizma, bir sistem yok mu hiç?
Yap, var. Bunu daha önce bazı belediyeler yaptı bunu. Daha önce bunu bazı belediyeler yaptı. Nasıl yaptı? Üreticiden tüketiciye direkt malı getirdiler. Bunu daha önce yaptılar. Biz de bakın bu böyle olunca ne oldu biliyor musun? Biz bunu yaşadık geçmişte. Benim işim bu olduğu için ben bunları takip ediyorum. Biz elmayı dört liraya verdikse direkt üreticiyle tüketiciyi buluşturduğumuz anda biz altı liraya veriyoruz onu. Biz para kazanıyoruz bu ticaretten. Belediyeler daha fazla taşın altına ellerini koysa biz bu işi başarırız. Burada çok bir şey yok. dört liraya ürettiğimiz elmayı altı liraya satarız. O elmayı kırk dokuz liraya tüketici almak yerine otuz liraya alır. yirmi beş liraya alır. Niye? Bu bahsettiklerimiz biraz önceki grafikte aracılar yok. Biz üreteceğiz, dört lira yerine iki lira daha fazla kazanacağız.
Tüketici elli lira yerine yirmi beş liraya alacak bunu. Bunu belediyeler yaptı, yapabilirler bunu. Bizim belediyelerde tüketicinin stand hakkı var. Ama bugün belediyeler bunu pek uyguluyor mu? Uygulamıyor.
Peki belediyeler bunu uyguluyor mu, uygulamıyor mu? Hattımızda da e, Ankara Eski Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek var. E, Melih Bey, hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk efendim. İyi günler diliyorum.
İyi günler. Melih Bey, e, Ömer Demir'le e, üreticiden tüketiciye meyve ve sebzedeki fiyat farklarını konuşuyoruz. E, Ömer Demir ziraat mühendisi, kendisi diyor ki eskiden belediyeler e, üreticiden yani çiftçiden meyve ve sebzeleri daha uygun fiyata aldılar. Çiftçi kazanıyordu ve daha düşük fiyatlarla da tüketiciye sattılar, vatandaş kazandı ve bu mümkün diyor. Sizce mümkün mü efendim?
Evet. Efendim bir kere Ömer Bey'e teşekkür ediyorum. Gerçekten Türkiye'de çok ciddi bir mücadele veriyor ve söylediklerinde yüzde yüz haklı, doksan dokuz değil, yüzde yüz haklı. Bugün Türkiye'de özellikle üç harflerin yapmış olduğu e, büyük dev marketlerin yapmış olduğu uygulamayla Türkiye'nin altı üstüne geldi. Yani piyasayı tamamen öldürüyorlar. Kendisinin de ifade ettiği gibi dört liralık elma kalkıp da kırk dokuz doksan beş yani elli liraya satılıyorsa bunun hiçbir tarafında vicdan kesinlikle ve kesinlikle yok. Peki bu önlenebilir mi? Önlenebilir. Ben e, Büyükşehir Belediye Başkanlığı yaptım beş dönem ama ondan önce de Keçiören Belediye Başkanlığı yaptım. Keçiören Belediye Başkanlığı e, yaptığım dönemde ben fiili olarak bu işi e, piyasaya döktüm. Nasıl döktüm? Dedim ki köylü pazarları açıyorum. Belediyeden köylere kendi kamyonlarımı göndereceğim. Köylüler yüklesin mallarını, getirsinler pazar yerinde, direkt olaraktan satsınlar. Bir farz atarak söylüyorum, bir liralık domatesi geldi iki liraya sattılar. Ama piyasada o zamanlar için söylüyorum dört lirayken yarı yarıya yüzde elli fiyatlar düşmüş oldu. Ve olduğu gibi aşağıya indirdik. Belediyeler bu konuda ellerini taşın altına koyacaklar. Yüzde yüz doğru söylüyor Ömer Bey. Yüzde yüz doğru söylüyor. Belediyeler e, şimdi şirketleri de var. Şirketler eliyle, kendi şirketleri, belediye şirketleri eliyle herhangi bir tane şirketi ayırmak suretiyle her gün örneğin Ankara'da bir yerde bir pazar yerine bu malları rahatlıkla getirip satabilirler. Bir gün Keçiören'de satar, bir gün Altındağ'da, bir gün Mamak'ta, bir gün Sincan'da vesaire. Bunu rahatlıkla yapabilirler. Dolduracaklar kamyonları direkt olaraktan köylüler buraya getirecekler. Bu birinci yol. İkinci yol, gene ben bunu tatbik ettim. Bizim Keçiören'de e, Fatih Köprüsü vardır. Onun altı müsait. Kapalı da bir alandır. Üstü de kapalı. Dedim ki herkes kamyonlarla malını getirip buradan kamyon markasını açıp Direkt olaraktan satabilir. Ve kamyonlarla mallar gelip satılmaya başlandı. Şu anda üreticiyle işbirliği yapılsa, belediyeler bu fırsatı verse, millet kamyonla direkt olaraktan üretici oraya bu mallarını getirip satmaya başlasa, fiyatlar otomatikman yarı yarıya değil, ben de üçte birine kadar rahatlıkla düşünebilir. Yani dört liraysa elma on liraya satsın. E, on liraya sattığı zaman köylü e, yüzde yüz elli kendisi daha fazla kazanacak. Ama vatandaş e, yüzde yirmiye alacak, yani yüz liraya aldığını yirmi liraya alacak, küt deyip aşağı inecek. Bunu yapmamaları mümkün değil. Belediyeler bu işe soyunmalı. Bunun başka yolu yok. Bu rekabet filan demek değildir. Bu belediyeler bu işi fiyatlar aşağı düşünceye kadar yapar. Ondan sonra piyasadan çekilir. Ben yüzde yüz bu işin yapılacağına inanıyorum. İki türlü tekrar ediyorum. Birincisi, köylüye yer verilecek. Ya kamyonlarınızı gönderin, bedava olarak belediye göndersin. Ne olur yani, belediye o fedakarlığı yapsın. Köylü kamyonlara kasalarını yüklesin, pazar yerine indirsin, başlasın satmaya. E, do, otomatikman ne olacak? Ucuz satacak. İki, belediye kendisi organize etsin pazar yerlerine kamyon kamyon malları getirsin. Direkt olaraktan kamyonun üzerinden satış yapsın. Bu kadar basit. Bunun organizesi, yani ben şimdi Büyükşehir Belediye Başkanı olsam yüzde yüz elli sefer bu işi yapmıştım. Çünkü bizim e, benim belediye, Büyükşehir Belediye Başkanlığı dönemimde bu kadar büyük bir ihtikar yoktu. Bu kadar büyük bir kar yoktu. Bu Cumhuriyet Halk Partili belediyeler felaket büyük şehirlerde. Dolayısıyla e, bu manada halkla bütünleşmeleri falan mümkün değil. Ama ben özellikle AK Partili ve M H P'li belediyelere sesleniyorum. Kendileri yapsınlar bu işleri. Ne olur fedakarlık yapsınlar. Yani şu anda hayat standartını aşağı indirmek asfalt dökmekten, kanalizasyon yap, e, e, yapmaktan çok daha önemli. Önce insanları doyuracaksınız. Bunu da rahatlıkla yapabilirler. Tekrar tekrar söylüyorum. Belediyeler bu işi yapabilir.
Sayın Gökçek, peki e, belediyelerin elini taşın altına sokması için e, ve çiftçiden e, tüketiciye bu meyve ve sebzeleri daha uygun şartlarda ulaştırabilmesi için yasal bir düzenlemeye gerek var mı? Mevcut hal yasası ve mevcut düzenlemeler bunun için yeterli mi?
Hayır, hayır, hayır. Hiçbir şeye gerek yok. Yani yasal düzenlemeler başka şey getirir, getirmez demiyorum. Ama e, şu kadarını söyleyeyim. Şu anda hiçbir yasal düzenlemeye gerek yok. Rahatlıkla yapabilirler. Şirketlerinden herhangi bir tanesine diyecek ki ben sana imkan verdim kardeşim. Ankara için örnek veriyorum. Ee, Çankaya'da pazartesi günleri pazar açacaksın şirketi. Gidecek orada açacak. Malları olduğu gibi üretim bölgelerinden direkt kamyonlarla getirecek. Öyle sergilemesine gerek yok. Kamyonun kasasının arkasını açıp önüne teraziyi koyup tartıp tartıp verecek. Bu kadar basit. Bu kadar basit.
Sadece iş organizasyonun yapılması ki ben Ömer Bey'le geçenlerde telefonla konuştum. Biz diyor özellikle Ziraat Odası olarak hazırız bunu yapmaya diyor. Her türlü aracılığı da yapmaya hazırız diyor. Köylüyle diyor sizi bir araya getirmeye hazırız diyor. E bundan daha güzel bir şey var mı ya? Yapsın belediyeler yani. Belediyeler ta- ellerini taşların altına koysunlar. Tekrar ediyorum yani asfalt yapmak önemli, kanalizasyon yapmak önemli, belediye hizmeti yapmak önemli ama şu an için en önemli iş hayat e, pahalılığını aşağı düşürmek. Belediyelerin birinci görevi bu olmalı. Ben şu anda belediye başkanı olsam birinci yapacağım iş sebzeyi, meyveyi, onun ötesinde de belli bir takım ana gıda maddelerinin fiyatlarını düşürmek. Dün akşam bu işi toptan yapan bir arkadaşla konuştum. Büyük mağazaları var kendisinin. Diyor ki biz diyor toptan alarak, peşin alarak kazanıyoruz diyor. Peşin verdiği zaman belediye, şimdi kamyona yükledi köylü. Getir kardeşim e, Ankara'ya kamyonunu, getirdi. Al paranı git. Tık parasını verdi. Peylik e, köylü peşin parayı bulduğu zaman anında malını teslim eder. Sen de alacaksın, halka getireceksin. Burada belediyenin karı zararı düşünmesi önemli değil. Önemli olan halka hizmet. Doğrudan doğruya e, piyasaya düşürmek. Ama maalesef belediyeler şu anda bunu yapmıyor. Bunu açık ve net olarak söyleyeyim. Bu belediyelerin noksanlığı.
Peki. Ömer Bey, sizce belediyeler bu işe atılırsa fiyatları domine edebilir mi? Fiyatları düşürebilir mi meyve ve sebzedeki?
Kesinlikle Sayın Başkanıma teşekkür ediyorum. Bakın zaten kanunda da bunun yeri var. Belediye pazar tezgahlarında yüzde yirmi beş tüketicinin direkt üreticiyle buluşması gereken bir yasa var. Yani yüzde yirmi beş o tahtaları köylü ve çiftçiye verilmesi lazım. Ama bunları hiçbir belediye vermiyor ki. Bazen yerel belediyeler daha çok köylülerin ve çiftçilerin olduğu yerdeki belediyelerin dışındakiler bunu yapmıyorlar. Bakın biz bu işe talibiz. Sayın Başkanıma da ifade ettim. Bizi aracı kılsınlar. Köylüden alalım, onlara getirelim. Nakliyecilerle konuşalım. Biz organize edelim bunu. Yeter ki bizden, biraz önce ifade etti başkanım, dört liraya alacağına zaten altı liraya alıyorsun. iki lira daha fazla para kazanıyorum. Ve elli liraya yerine yirmi liraya yiyor. Tüketici de para kazanıyor. Yani bunun için çok bir şeye gerek yok. Biz bunu kısmi olarak yakın köy belediyelerinde olan ilçe belediyeleri, köy yerlerinde olan ilçe belediyelerinde başarıyoruz. Sistem ona uygun. Bakın e, mevcut olan bu tarım kredi kooperatiflerini bile bu konuda hayata geçirebiliriz. Yani biz bunu başarabiliriz. Bu anlamsız bir fiyat uçurumu var. Yani bu şimdi standart hale gelmiş. Şimdi yavaş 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 bize bunu Normalleştirmeye çalışıyorlar. Kardeşim yazıktır, günahtır, ayıptır. Böyle bir ticaret olur mu? Hiç beş liralık ürün benden dört liraya aldığın ürün. Şimdi diyorlar ki başkan kızıyorsun. Ya nasıl kızmayayım? İnsanın içi acıyor. Ya ben bunu beş liraya üretiyorum. Sen bunu nasıl satıyorsun elli liraya? Ya benden bunu almışsın seksen kuruşa. Ya geçen sene otuz liraya bunu feryadı fügan ettik, sattılar. Üretimimiz var, eksiğimiz yok, noksanımız yok, fazlamız var. E burada bir anormallik var, burada bir sıkıntı var. Her türlü aracılığı yapmaya biz hazırız. Yeter ki belediyeler, ilgili kurumlar bu işe biraz daha eğilsin. Sizin ana temeliniz vatandaş değil mi? Sayın Başkanım ifade etti. Evet, yapın yapacaklarınızı. Ama vatandaş yaşasın ki devlet var olsun ya. Şimdi ben şimdi bir şey daha ifade etmiyorum, etmek istiyorum. Şimdi üstadım, ben Sayın Cumhurbaşkanı'na bir şey demeye imtina ediyorum. Rusya'da savaş var, Cumhurbaşkanı arada. Kur'an'a hakaret ederler, Cumhurbaşkanı arada. Savaş çıkar, Cumhurbaşkanı arada. Mücadele veriyor. Allah işini rast getirsin. Devletimizin büyüğü başımız. Ama Sayın Bakanlarım, güzel işler yapıyorsunuz, biz sizi alkışlıyoruz. Geçen yıl hububatta harika işler yaptınız, eksik olmayın. Lütfen elinizi biraz daha taşın altına koyun. Biraz daha mücadele edin. Bize söyleyin, biz yapalım. Nereye isterseniz oraya ürünü götürelim. Hiçbir ürünün taşıması bu kadar farklı fiyat çıkarmaz. Biz elimizden geleni yapalım. Sayın Bakanlarım, Ticaret Bakanım, Tarım Bakanım, Ekonomi Bakanımız, her kimse yetkili. Bir şey daha özellikle. Özel tüketim vergisi var mazotta. Yat da vardır, kat da vardır, olur. İsmi üstünde özel tüketim. Değerli büyüklerim, biz üretiyoruz. Biz özel tüketimden ufaktan yakından ilgimiz yok. Biz amme hizmeti ediyoruz. Her şeye rağmen üretiyoruz. Her şeye rağmen imalata devam ediyoruz. Şu özel tüketim vergisini en azından köylüden, çiftçiden bir daha göz önünde bulundurun. Bu sıkıntı enflasyonu artırıyor. Bu sıkıntı herkesin evine ve tencereye sorun yaratıyor. Bizim derdimiz vatandaşımız biraz daha ucuza ürün yesin. Ya biz para kazanmaktan geçtik, üretiyoruz gene. Böyle bir dünyada bir çiftçi yok. Türkiye'deki üreten çiftçilerin eşi benzeri yok. O yüzden Gazi Mustafa Kemal Paşa'mız köylü milletin efendisidir. Bu efendiye biraz daha destek, az daha takviye yapın. Üretiyoruz, memnunuz da, mutluyuz da. Ama biraz lütfen, biraz daha Sayın Bakanlarım, istirham ediyorum.
Ömer Bey, domates alışverişi de yapmışsınız. Ee, şu an kaç lira domatesin kilosu?
Nihat Bey, Sayın Başkanım biliyor. Bu ürünü bugün biz, hiç fazla söze gerek yok, elli liraya yiyorsak, kış, kışın ama bu yedi lira, sekiz lira.
Peki çiftçide kaç lira?
Yani yaklaşık yedi kat bir fiyat farkı var.
Olsun o on lira, on, bunu elli liraya izahatı yok. Bunu yirmi iki beş, bunun yok, bunun tarifi yok. Böyle bir ticaret yok, böyle bir alışveriş yok, böyle bir kazanç yok. Bize kızıyorlar. Efendim siz de elinizi taşın altına koyun. Çiftçinin temsilcileri de koysun. Gayret ediyoruz, mücadele ediyoruz. Ya lütfen gelin bu insanlara sahip çıkalım. Bu enflasyonun en büyük düşmanı bu. Bugün fasulyeyi elli liraya alıyorsak kışı düşünün. Bu milleti sıkıntıya sokar. Bu milletin cebini, canını acıtır. Biz üzülüyoruz bundan. Bak Sayın Başkanım diyor ki biz bunu yaptık ve yapar. Evet biz bunu istiyoruz. Bize ne düşüyorsa biz hazırız. Biz bunu istiyoruz. E, taşı elin altına koyun ya, bize de söyleyin. Biz yaparız. Allah bunu dünyada da ahirette de karşılığını verir. Biz hazırız.
Peki. Sayın Gökçek, efendim sizin de son sözlerinizi alalım lütfen.
Efendim e, Ömer Bey'e hak veriyorum. Tekrar tekrar söylüyorum. Belediyeler elini taşın altına koymalı. Belediyeler seferber olmalı. Ve e, pazar yerlerini özellikle köylülere açmalı. Ayrıca da kendi şirketlerinden bir tanesine bu alışverişi köyden direkt pazara tarzında organize etmeli. Edilmez diye bir şey yok. Edilirse de sorun yok. Her şeyi Sayın Cumhurbaşkanımızdan beklemek kadar bir yanlışlık olabilir mi? Adamcağız her türlü fedakarlığı yapıyor. Her türlü indirimi yapıyor. Memura zam veriyor. Emekliye zam veriyor. Anında bir de bakıyorsunuz marketler götürüyor. Ee, geçen hafta Ankara'da büyük marketlerden birisine gittim ve oradan alışveriş yaptım. E, yeminle ifade ediyorum. Şeyin söylediği, oradaki tezgahtarın söylediği. Başkanım dedi geçen hafta o, burada olsaydınız dedi. Bunları dedi size dedi yarı fiyatına verirdik dedi. Tamamına yüzde yüz koyduk dedi. Ne demek bu ya? Vallahi kulağımla işittim ya. Anında yüzde yüz koyduk diyor. Neyi koyuyorsun yüzde yüz? Ne oldu? Dolar mı yüzde yüz arttı? Neyin fiyatı yüzde yüz arttı? Bu doğrudan doğruya ülkeyi batırmak, iktidarı sıkıntıya sokmak, Cumhurbaşkanlığı sıkıntıya sokmak için yapılan bir organizasyondan başka bir şey değil. Bu konuda bazı kanuni düzenlemelerin de belki yapılması lazım. Özellikle e, kaça aldı, kaça sattı, tamam kar etsin ama bu karın da bir belli yüzdesi olması lazım. Buna göre bir e, sistem rahatlıkla hukuken kurulabilir. Çünkü artık e, özellikle teknoloji buna müsait.
Peki.
Bu e, marketlerde başıbozuk bulunmamalı. E, gene dün akşam bir arkadaşla demin söyledim, oturdum uzun boylu konuştuk. Diyor ki ben birebir pazarlık yapıyorum. Açıyorum telefonu, tak getiriyor getiriyorlar. Ben piyasa fiyatlarının yarısına kadar piyasadaki paralı şeyleri de alabiliyorum diyor. Bunlar kesinlikle olabilir.
Peki.
Ama mevcut olan ticaret yapanlar öylesine e, büyük karlara e, şeyler ki, teşneler ki ve alışmışlar ki bundan vazgeçmiyorlar.
Bundan vazgeçmeleri için tekrar tekrar söylüyorum. Belediyeler karşı mücadele edecek. Bu kadar basit.
Peki Sayın Gökçek, yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz efendim.
Teşekkür ediyorum.
Ömer Bey, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Ee, konumuz marketlerdeki fahiş fiyatlardı, fiyatlardı ve bunu konuklarımızla konuştuk. Büşra Aslantaş, söz yeniden sende.